Ve asgari ücrete ek zam geliyor. Başkan Erdoğan kabine toplantısının ardından asgari ücret müjdesini duyurdu. Bununla kalmadı. Bayram tatili 9 güne çıktı. Zamlı maaşlar bayram öncesi ödenecek. Kabineden 20 bin öğretmen ataması müjdesi de çıktı.
Asgari ücrete ara zam müjdesi verdi, hayırlı olsun dedi.
Şimdiden çalışanlarımıza ve emeklilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Kabine toplantısı sonrası müjdeler peş peşe geldi. Başkan Erdoğan asgari ücrete ek zam yapılacağını açıkladı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızdan işveren tarafıyla görüşülerek asgari ücretin yeniden değerlendirilmesini istedim.
Bu açıklamanın ardından Asgari Ücret Tespit Komisyonu jet hızıyla toplantıya çağrıldı. Komisyon çarşamba günü toplanacak. Zam oranı Başkan Erdoğan tarafından duyurulacak.
Çalışanlara müjde kabineden çıktı. Şimdi gözlerse Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrildi. İşçi ve işveren tarafları yarın bir araya gelecek ve çalışanlarla ilgili kararı verecek.
8'den aşağı olmaması lazım. Açlık sınırının pozisyonu belli. 10 liradan aşağı olmaz da yani onu veremeyeceğine göre 8 diyeceksin.
Masada farklı seçenekler var. Beklentiler yüksek.
Bir kere asgari ücretle memur maaşları yakın olması lazım. İnşallah her şey daha iyi olacak ya. Biraz sabretmemiz lazım. Biraz sabırlı olmamız lazım ülkecek.
7'den aşağı kurtarmaz bu zamlara bakarak.
En az %40 zamlanmalı. Yaklaşık 6.000 gibi bir rakam yapıyor.
Minimum 6.000 olmalı. Onun dışında en düşük emekli aylığı da en az 6.000 lira olmalı.
Şu an zamlara bakarak bir 10.000 olmalı.
Belli bir oranda zammın yanı sıra işverenin ödediği sigorta priminin ücrete yansıtılması, sigorta primlerini devletin üstlenmesi gibi seçenekler de masada.
Biz de asgari ücretle çalışırız. Yani şu anda kimse yetiremiyor yani.
Bir müjde de memur ve işçi emeklisine geldi. Bayram öncesi maaşlarını zamlı olarak alacaklar.
Memurlar Temmuz ayı maaşlarını Kurban Bayramı öncesinde zamlı olarak alacak. Yaşlı ve engelli maaşları da bayram öncesi yatacak. 13.7 milyon emekli bayram ikramiyesine kavuşacak.
Bayram öncesi yatması çok güzel. İnsanları rahatlatır.
Vatandaş belli bir sıkıntı yaşıyor. Bu maaşların bayramdan önce dağıtılması bu sıkıntıları bir nebze de olsa hafifletecektir.
Teşekkür ederiz hükümete bu yönde.
Bir müjde de tatil planı yapanlara geldi. Bayram tatili 9 güne çıktı. 9 Temmuz'da başlayacak Kurban Bayramı tatili 17 Temmuz'da bitecek.
Aziz milletimize hizmetlerin en ulvisini sunacaksınız.
Atama bekleyen öğretmen adayları da çifte bayram yapacak. 20 bin yeni öğretmenin atanması için düğmeye basıldı. Gençler de unutulmadı. Yaz aylarında spor okulları 81 ilde açık olacak. Seyahat etmek isteyen gençler 5 Temmuz 1 Eylül arasında KYK yurtlarında ücretsiz konaklayabilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.